Sonraki bölüme geçelim. Hadi bakalım. Güzel bence. Çok iyi oldu burası. Şimdi dönüşte bu sefer vagondan gideceğim. Üste çıkarsam kurtlar var orada. Zaten loot yapacak bir şey de yok. Ben yine bildiğim yoldan gideceğim. Prime'de abone olmak için illa bu Papa Nuts'ın bağlı olduğu hesaptan almak gerekiyor. Evet. Evet. Hani Twitch'in entegre ediyorsun ya. Entegre ettiğin hesaptan alman gerekiyor abi. Balık tut. İşte şimdi gidiyoruz abi. Şu an zaten bağırsaklarım kurumuş olacak ya. Bağırsaklarım kuracak. E, misina yapacağım. Olta takımı yapmam gerekecek. Harap macerası güzel geçti. Kendi hoş geldin. Selam, merhaba. Ayı nerede? Ayıyı göremiyorum. Eyvah. Ayıyı görebilen var mıydı? Evet, gördüm şu anda. Ayıyı göremezsek sıkıntı bu arada. Ayıyı görmemiz lazım. <laughs> Üstümüze atlamasın. Sen önce yay yaparsın. Misine kuruduysa... Evet, yay yaparım bence de. Bence de yay yaparım. Ne güzel gün doğdu ya burada. Babanx gentil hayattı. Bu arada arkadaşlar sadakat puanlarıyla emote alabiliyorsunuz chatten. Yani benimkiler düşük olması lazım. Şu an çok pahalı şeyler değiller. Alın harcayın, elinizi korkak alıştırmayın. Oradan gidemiyoruz. Şuradan zorunlu gitmemiz lazım. Ayı da geliyor. Oradan koşamam. Ev sıkıştırdı beni, evet. Taşım da yok. Şimdi sıkıntı burada. Buradan koşsam ince buza düşerim. Sakın ses çıkarmayın abi. Buradan koşarsam net düşerim. Kesin düşerim.
Ne güzel gün doğuyor. Ayı nereden çıktı şimdi? Adacı kullanmam lazım. Ucuz atlattık vallahi. Vallahi ucuz atlattık. Devam. Fatura toplamaya da devam. <laughs> altmış beni bekliyor. Kötü oldu. Vagona gidecektim ben ama. Şimdi sıcakken bir şey daha içeyim ben. Ne var? Bir şey var mı sıcak? Bunları atıp üzerine alınca mı burada yazıyordu? Kesin bunlar soğuktur ya. Soğumuştur değil mi artık bunlar? Taş. Taşlarla kurtların yönünü değiştireyim en iyisi. Tam meşaleyi bırakma ama dur. Taş atacağım zaman. Uzaktan taş atarsam eğer kurtlar taşın geldiği yöne doğru gidebiliyor. Bunu kullanayım bari. Evet, buraya döndü bir tanesi. Ama kurtların beni fark etmemesi lazım. Önemli bir detay da o. Evet, geliyor. Şöyle bir sallayayım bakayım. Dön lan oraya. Bayağı hiç takmadı yani. Fark etti abi. Hayvan kurduğum tuzağı <laughs> fark etmiş. Kaç fark etti kaç. Yem attım. Tamam, ona şeyini verdik. Tuz payını verdik. O zaman şöyle mi yapsak ya? Hmm. Hop. Düşüyordum düşüyordum düşüyordum. Sen ne ara buraya geldin? Gideceğim yöne geldi ya.
Meşale söndü. Evet, aksilikler güzel devam ediyor. Brain Drain. Hoş geldin Brain Drain. Yeni abonemiz. Prime ile abone oldu. Düşme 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 düşme. Hayır. Kurtuldum, güzel. Hoş geldin. Geliyor mu hala? Ama gelme artık ya. Yem daha atıyorum ya buna. Bir sus payı daha gitti. Yem attım sana, yem. Kaç tane yemim kaldı acaba? Yukarıda bir mağara var. Burada şırınga var. Uğrasam mı acaba oraya ya? Burada kule var. At deresi. Uğrayayım bence. Hmm. Dönüşte de orada kalırız. Bir gece daha. Tam uğruyorum ben oraya. Dereden doğru gideyim de şey yemeyeyim. Kurt pusu yemeyeyim. Şu an oyun Steam'de ne kadar? İndirimdeydi galiba. İndirimdeydi. on dört lira mıydı? Bilen biri yazar şimdi. Şu anda on yedi T L. on iki buçuk. on yedi. üç farklı fiyat geldi. O civarlarda bir şey işte ya. Bataklık bayırına gideceğim, evet. Bataklık bayırına gideceğim. Mağaradan gideyim de şey de alayım. Kömür de alayım. Bataklık bayırında hoş da toplarız aynı zamanda. Sonra ilk yardım şırıngasını alıp e, buradan atlayıp şeye giderim. Açık mağarada bir gece daha kalırım. İyi, güzel gözüküyor. Gözüken mağaraları seviyorum. Hem ısınıyoruz aynı zamanda. Drop sorunları devam etmiyor değil mi şu anda? İyi, şu an iyi gidiyoruz.
Yeni harita Aralık içinde gelecekmiş. Aralık ayı içinde gelecek. Burası bataklık bayırına bağlanan bir mağara. Oradan da Milton'a çıkabiliyorsunuz. Milton'a çıkabiliyorsunuz. Milton'a çıkmam gereksiz şu anda. Milton'a sonra çıkacağım. Halat var. Kömürler var. Mesela bu halatı alıp oraya neyse bağlamaya da gerek yok onu ya. Oradan atlayabiliyorsunuz zaten. Kömürleri toplamaya devam. Kömürler çok önemli biliyorsunuz. Ben açıkta kalacağım için sürekli ve sürekli. Sadece size şeyi soracağım. Ben buraya yazmadım değil mi o notları? Buraya mı yazdım? Ben şeyleri nereye bıraktım acaba? Bağırsak kurutuyordum ya. Kurutulmuş bağırsakları nereye bıraktım? Diye bırakmış olmam lazım. Sylon'da mı bıraktım? Sylon'da bıraktım değil mi? Tamam. Balıkçı barakası. Evet, Sylon'da bu ki balıkçı barakasına. Doğru. Bir saat kitap okuyayım da ben bir ısınayım ya. Şunu da ye. Birazcık ısınayım. Termoskim de gelsin. Base doğru doğru. Doğru hatırladım. Burası Möz'ün aynı zamanda spawn olduğu yer. Şurası Milton'a giden yer. Burası Milton'a gidiyor. Möz umarım yoktur. Şu an Möz'ü vuracak kapasitem yok. Akça ağaçlar yine burada. Akça ağaç arıyorsanız buraya gelebilirsiniz. Genelde burada oluyorlar. Şırıngamı alacağım. Ettim. Etli fasulye. Etsiz olsaydı iyi olurdu. Bize etsiz fasulye lazım.
Möz olsaydı herhalde bir duyardık değil mi? Normal geyik. Kuşları toplayıp gideyim ben gördüklerimi. Çok da kasmaya gerek yok. Bere üç saat çıkmayacak abi kafadan. Daha bir saat anca olacak. <laughs> üç bir bere aldığı için acımasızca. Güvenli bölgesi sadece burada möz olabiliyor işte. Onun dışında kurt yok burada. Kurt yok. Ben burayı şeyde kullanıyordum mesela. Deadman'de e, topladığımız için buraya geliyorduk. Arada uç toplayıp gidiyorduk. Kuş lokasyonumuz burası. Şimdi geceyi şeyde geçireceğim. Buraya gelirken ki geçirdiğim mağara var ya, oraya gideceğim. Orada geçireceğim.
Say my name.
Zonguldak altmış yedi N S. Hoş geldin. Mağaradan geçmeyeceğim bu sefer. Şu bağlantı noktasından geçeceğim. Oradan dolaşmaya gerek yok. Ünlem evsiz yazabilirsiniz yeni gelenler. Bilmiyorsanız challenge hakkında bir şey. Ünlem evsiz yazın abi. Orada çıkıyor bilgiler. Ben gidiyorum. Soğuk ısınması geçmiyor. Kalıcı. O kalıcı benimle birlikte ölünceye kadar bende kalacak. Maalesef. Maalesef. Zaten evsiz bir balıkçıyız. Bir de üzerine elimiz hissizleşti. Yani elimiz hissizleşti ve öyle balık tutmaya çalışacağız. Şimdi buraya bu mağaradan gelmiştik. Bu sefer mağaradan gelmeye gerek yok. Ay anladım. Öyle bir yeteneğim olsaydı tutardım. Kulenin dibine gitmeme gerek yok. Zaten bir tane konteyner var. Geri çıkmıyor.
Gıdanlı sushi. Evet. Canım çekmiyor. Yani güzel bir nick o yüzden. Kurt pusu diyebiliriz. El titreme muhabbetini düzelttiler ya. Şu an iğrenç olmuş o. Bak dalga kulesinin şeyini aldı buradan. Doka. Bilerek böyle gidiyorum. Bir yerinde burkarsa burksun, sorun değil. Kurtlar beni tetiklenmesin de. Yemim var mı acaba? Bir tane yemim kalmış. Onu güzel bir zamanda kullanayım. Yusuf hoş geldin. Merhaba. Kıyafet durumu kötü zaten ya. Okey elime alayım da işte ondan sonra hem balık tutacağım hem onları düzelteceğim. Yani kıyafet durumu düzeltmezsek hayatta kalamayız zaten. Havalar giderek soğuyacağı için mutlak ve mutlak düzeltmem lazım. Hayvan tetiklemeden benim o mağaraya girmem lazım şimdi. Ketili toplu. Yani çok o tarz şey diyeyim yok ya Yusuf. Yani ben zaten farklı oyun zor oynuyorum. Chatte oynanacak oyun bulmak falan. Arenç hoş geldin. Bu arada bere pişirdi beni ya. Suratıma ışık da vuruyor. Evet. Biraz kızarmış olabilirim. Sağ olun. Sağ olun beni düşündüğünüz için. Üşümeyeyim diye taktırdınız değil mi? Tamam. Geceyi burada geçireceğim. Yine soğuk olursa ateş yakarız. Umarım bu sefer de ayı basmaz burayı. Basacağını sanmıyorum. kırk dört tane suratım kalmış. Yiyeceğim de kısıtlandı artık.
Yeni üye oldum. Enes sen tanıyor muyum ben seni? Mezdeki aç bereyi çıkart. Yok. Mezdeki şey kalsın, bere kalsın. Bere daha iyi. Bere daha iyi. Aynı zamanda gözüm kapıda. <laughs> Ayı falan basmasın. Bir derece hissediyorum. Bunlar yerine bir derece hissedeceğim de şurada daha güvenli hissedeceğim. Bu kadar şey yaptım. Hayatta kalmak isterim. Bir saatlik bir araştırma. Bir saat daha araştır. Bir saat daha araştırırsan kitap bitiyor. Araştırabilir misin? Yorgunluktan araştırırsın. Güzel. Tamam. Kitabı bitirdik. Bir saat daha hayatta kal. Kitap bitirdim. Seviye de atladım. Seviyelerimi göstereyim hemen. Bunları da atayım. İhtiyacım şu an çok yok ama olsun. Bunlarda zaten kuruyanlar var. Yapmam gereken başka bir şey var mı ona bakıyorum. Şimdi uyuyabilirim. Yine kısa kısa uyuyacağım. dört beş saat uyurum, bakarım sıcaklık ne durumda. Hasıratlarım da azaldı. Yani bunlar iki üç günlük en fazla. Giderken toplamam lazım biraz daha. Tamam, ben de Zonguldak'tayım da o yüzden sordum Enes. beş saat uyu ya, bir şey olmaz. seksen ile Zonguldak. Pandeminin geyiği olarak ileride hatırlarız biz bu olayı. Ya Zonguldak vardı ve Zonguldak diyorlardı falan diye. Oyun moduna göre kıyafetlerin bonusu değişmiyor. Güzel soğudu hava. Hatta uyuyayım bakayım.
Eksi on. Eksi sekiz. yedi. Tamam, düşüyor. Hipotermi hissederim ama sorun değil. Belki de toparlanmıştır hava. Toparlanmamış. Güzel. yüzde on beş olmuş. O zaman bir ateş. Evet, Baba X biraz kafa karıştırıyor ama ya. O yüzden bazen yanlış söyleyebiliyorum. <laughs> Farkındayım. Tozlu taş bacağı. <laughs> Sadece avladığın hayvanlarını giyecek yaptığın oldu mu? Evet. Böyle bir şey yapmıştım. Naked Challenge. YouTube'da var. Naked Challenge. Şimdi Gizemli Göl'e geri döneceğim. Ee, sahil yoluna ineceğim. Hatta sahil yoluna inmeden ben Gizemli Göl'de göl tarafında hem asarotlarını toplarım hem orada e, eğer tavşan falan alırım, yine şeyi kurutmaya çalışırım. Söyleyin adını. Mis, bağırsak kurutmaya çalışırım. Onları hallederim. Tamam. Bu da YouTube'da sekizinci bölümün sonu olsun. Evet, YouTube bu videoda yorum, beğeni bekliyorum sizden. Kafamın üzerinde dokuzuncu bölüm çıktı şu anda. Oradan tıklayabilirsiniz ya da oynatma listelerinden bakabilirsiniz. Diyelim, YouTube kapanışını yapalım.